Evet efendim, Zirve Futbol'da bir haftayı daha geride bıraktık. Şampiyonlar Ligi'nde salı ve çarşamba maçları oynandı. Ee, Perşembe belli işlerimiz vardı, kusura bakmayın. Bu, e, bu program pazar günü yayına girecek. Ee, izleyicilerimiz, e, düzenli takip edenler fark etmiştir. Benim arka planım değişti. Çünkü kanalımızın e, yönetim kurulu üyelerinden Hüseyin'le beraberiz. Gel sen de selam ver istersen be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Keskin. Formula bir programında konuşuyorum ben de. Buradan sonra çıkıp Formula birdeki programlarımızı ve yayınlarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ademciğim sana da merhaba.
Merhaba, merhaba.
Evet, F birde de Hüseyin'le beraberiz. Fazıl da var. Ee, o programımızı da takip edebilirsiniz diyelim. Ve yavaştan seni uğurlayıp programımıza başlayalım.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Ee, hemen programımıza hani adı en büyük maçla başlayalım. Atletico Madrid-Chelsea gerçekten e, adı kadar iyi bir maç olmadı aslında. Yani kapanan ve kapanan açmaya çalışan takım maçı oldu. Bunu çok seven insanlar olabiliyor. Ama benim favori maç tiplerimden biri değildir kendisi. E, maçta bir sıfırlık Chelsea'nin üstünlüğüyle e, noktalandı. İnanılmaz bir gol. Olivier Giroud. Yani o da underrated olarak düşündüğüm santraforlardan biri. Ben kendisini genel olarak sevmiyorum. Ama e, gerçekten özel bir performans gösterdi. Tuchel'in gelişiyle beraber de e, performansını artırdığını görebiliyoruz son haftalarda.
Ya şöyle bir maç için aslında ben e, benim çok beğendiğim maç tiplerinden biri bu. Yani gerçekten bir taktik savaşına sahne olan maçlardan biri. Atletico Madrid bana göre dünyanın e, en elit savunma takımlarından biri. Belki de birincisi dahi olabilir. E, Chelsea'de Tuchel'le birlikte işte yeni bir oluşum içinde e, maçın böyle olacağı belliydi. Nasıl bir oyun sergileyeceği merak konusuydu ama hakikaten yani ben şöyle söyleyebilirim. Chelsea'den neredeyse kusursuz bir futbol izledim. Hani hücum anlamında maç bir sıfır bitmiş olabilir ama Atletico Madrid'e hiç pozisyon dahi vermeden neredeyse e, maç tamamladılar. Hiçbir kontra atak şansı vermediler. Sürekli yani şey de çok güzeldi. Chelsea maçtan sonra işte maçla ilgili kendi e, Twitter, e, sosyal medya hesaplarından bir video paylaşmıştı taktikle ilgili. Öyle şeyleri izlemek de gerçekten güzel. Ee, orada da işte gösteriyor nasıl alan daralttığını, işte nasıl topla çıkan takımı durdurabileceğini, nasıl çıktığını falan. Hakikaten yani e, taktik dersi verdi Tuchel. E, o da büyük hocaydı ama şansı yaver gitmemişti. Chelsea'yle birlikte de önemli bir başarıya doğru gidiyor. E, yani ma- na, namağlup ilerliyor yoluna.
Ama hani kritik bir maçtı. Ee, kazanmasına da ayrı sevindim. Tabii Giroud'un golü harikaydı ama hani orada dikkatimi çek- dikkatimi çeken yani offside pozisyonunda hakikaten yani e, bizim ligimiz başta olmak üzere birçok ligde offside verilebilecek bir pozisyona gol verdi Felix Brych. Ee, yani çok kritik bir pozisyonda. Evet offside değil, bana göre de offside değil. Yani adamdan geliyor. Yani o farklı bir durum ama gerçekten bu gole yazık olurdu offside olsa. Harika bir gol attı. Chelsea'de istediğini aldı. Bakalım. Tabii ki İngiltere'deki maç da bana göre çok zor geçecek. Yani Chelsea bir sıfır kazansa dahi şanslar yine yüzde elli bire kırk dokuzdan fazla değil benim gözümde. Ee, söz konusu Simeone olunca her şey mümkün. Geçen sene işte Liverpool'u e, İngiltere'de yendiler. E, Chelsea'yi de yenebilirler. O güçleri var. Ama Chelsea adına önemli bir avantaj olduğunu söyleyebilirim. bir sıfırın yüzde birlik de olsa.
Aynen öyle. Simeone'den de bahsettin. E, Mount'un ikinci maç olmayacak olması nasıl etkiler? Ben e, çünkü bu maç özelinde özellikle ileriye doğru e, driblingle orta sahadan gidebilen oyuncu olarak fark yarattığını gördük. Çünkü kapanan bir savunmaya karşı tabii ki açmak için özel ayaklara ihtiyacınız oluyor. Ama e, ne Jorginho ne Kovacic böyle dar alanda süper becerili insanlar değiller. E, Mason Mount kadar. Mount'un orta sahaya entegrasyonu bu, bu nedenle çok önemliydi. E, Mount'un ikinci maçı olmayacak olması daha maçın başında gördüğü bir sarı kartla e, ikinci ayağı nasıl etkiler?
Yani Mount hakikaten maçı çok iyi oynadı bana göre. Ee, sen dediğin gibi hem o kendi defansından ileriye topu taşıması olsun hem de oyun içinde defansif anlamdaki rolü de olsun. Hakikaten çok iyi maç oynadı. Hani e, istatistiksel anlamda da mükemmel e, sayılara ulaşmıştı.
Senin bu kelimeye çalışman lazım.
Ama
<laughs> Her program bir tane.
istatistik, <laughs> istatistik. <laughs> Bu evet sıkıntı oluyor. Artık biz de yani görüyoruz ama söylerken zorlandığımız kelimeler oluyor. Ya o anlamda çok iyi bir maç çıkardığı garanti. <laughs> Orası var.
Hangi anlamda?
Ama tabii ikinci maç olmayacak.
Hangi anlamda?
<laughs> Sayısal anlamda, verisel anlamda diyelim. <laughs> Öyle konuşalım. İkinci maçta olmaması tabii Chelsea'yi etkileyecektir ama Tuchel'in de farklı bir varyasyonla e, maça çıkacağını düşünecek olursak e, Mount'u yani görevindeki bir futbolcuyu bulmak tabii ki zor ama farklı bir oyun tipi de e, uygularsa mesela Kante'yi oynatıp daha defansif bir oyun oynatabilir. Yani onu nasıl e, çözer bilmiyorum ama tabii ki yokluğunu hissedecekler ama Chelsea'nin kadrosu da e, zengin bir kadro. Hakikaten yani yedekler maçı içinde yani e, bu senenin başında mükemmel takım oluştururken alınmış oyuncular yedekler. İşte Havertz'ler, ondan sonra Ziyech'ler, e, Abraham'lar falan yani hakikaten önemli futbolcular.
Ziyech'ler.
Ya farklı bir varyasyon dener ama e, yine de yani Mount kadar verim alır mı onu da göreceğiz.
Göreceğiz. Ee, buradan e, Yani Bayern Münih'e geçelim yine. Yine yani e, Lazio gerçekten kötü de çok kötü bir oyun oynadı mı derseniz hayır, oynamadı maçta. Maçın skoru dört bir olabilir ama Lazio elinden gelen her şeyi yaptı. Hani gerçekten her şeyi yaptı ama karşınızdaki Bayern Münih. E, maçın başında kilit böyle çözüldü diyebiliriz herhalde. Bir e, pas hatası. E, Lewandowski zaten olmamış, golü olması imkansız pozisyonları bile gole çevirebilen bir adam. Siz bu adama üstüne bir de e, böyle kolay bir top verirseniz, hata yaparsanız cezayı keser. E, Lewandowski'nin özel bir maçıydı. E, buna e, buna değil, ben e, birazcık bu adamla başlamanı istiyorum senin. Hani ben yıllardır takip etmiyorum. E, işin açığı <laughs> zaten öyle de bir futbol kariyeri yok. Ama e, daha bu yaşta, bu sahnede bu kadar soğukkanlı bir şekilde o topu çekip köşeye bırakabilmek, ben çok etkilendim özellikle golünden de.
Ya geçen sezonun ikinci yarısı e, şans buldu. Bu senenin başında Bundesliga'da şans buluyor. Bayern Münih'te bir e, orta sahada derinlik azaldı. Yani e, sezon başı hatta buradan da e, Said Uyar'a da N B A platformunda o da e, konuşuyor. Ona da selam göndermek isterim. Biz işte onunla birlikte Futbol Manager'ı oynarken e, Musiala'yı Alanyaspor'a transfer etmişti. Başarılı da olmuştu. E, onun da yani e, tahminleri boşa çıkmadı. E, hakikaten yani günü
Genel olarak futbol konusunda çok bilgili biri değildir ama hani e, arada bir denk getirir. Bozuk saat bile günde iki kere doğruyu gösterir şeklinde. Onun öyle bir performansı var. Şimdi futbol otoritesi gibi değerlendirip onun dediklerine göre bir şeyler yapanlar olur. Sakın diyelim. Sakın.
Yo yo aman. Yani e, çok şey yapmayın, tahminlerine <laughs> itibar etmeyin diyelim. Ama hani tutturduğunu da tebrik edelim. Hakikaten önemli futbolcu olacak yani daha çok genç. E, biraz fiziksel anlamda biraz yetersizliği var. Çok ince ama tabii ki yani bu yaştaki futbolcunun e, vücut kalınlaşması diyeyim, size'ının gelişlemesi falan daha sonraki aşamalarda olacaktır ama golündeki soğukkanlılığı, vuruş kalitesi falan birinci sınıf yani. E, maç için maç içinde de
Aynen öyle. Ee, şey şeye geleceğim. Maç içinde bir yerden paslayacağım sana. Ee, yani Almanya'da özellikle daha on altı on yedi yaşındaki oyunculara genç deniyor. Bizim ülkemizde yirmi dört yirmi beş. İşte Taylan Antalyalı genç, Ozan Tufan genç güya. Yani bunlar genç oyuncu değildir. Genç oyuncu böyledir. Hani ligimize de buradan bir e, çağrıda bulunalım. E, ben biraz e, Pepe Reina üzerinden okumanı istiyorum maçı. Hani e, ya tek özelliği ayakları iyi olması üzerine kariyerini kurgulamış bir adamın bir maçta bu kadar hata yapması, hani Bayern Münih'e zaten Bayern Münih'e karşı hata yapmamanız gerekir. Öyle bir makineye, öyle bir robota karşı. Reina'nın hani e, normalde Reina karşı karşıya da kaçırır, kornerde gelen topu düzgün çelemez falan, bu tür beceriksizlikleri vardır. Ama ben ard arda bu kadar topu dikemeyip rakibe attığı bir maç görmedim. Görmek de istemiyorum zaten. Kaleciliğini beğenmediğim biri. Ben önce top tutsun abi kafasında biriyimdir kaleciler konusunda. Hani ayağı ikinci plandadır. Ayağı değilse tadından yenmez. Ama önce bir çizgide iyi olacak. Reina zaten çizgide iyi değil. Bir de bu maç ayaklarını kötü kullanınca beni çıldırttı şahsen izlerken. Birazcık daha rekabetçi bir maç izlemek istiyordum ben.
Ya benim de açıkçası çok beğendiğim bir kaleci tipi değil. Ee, artık da kariyerinin sonlarına doğru olmasına rağmen halen Avrupa'nın üst sınıf takımlarından birinde oynaması da onun adına şanslı bir durum. Ama hani Lazio'nun e, artık hani Lazio da iyi takım yani. Hakikaten birkaç senedir de İtalya Ligi'nde de zorluyor. Yani kalecisinin daha e, iyi kaleci olmasını ben bekliyorum. Yani Reina tamam büyük bir isim olabilir, büyük bir kariyer olabilir ama e, form da önemli bir durum. Yani sen dediğin gibi maçta çok hata yaptı. En büyük yani sorunlardan biri o, Bayern Münih'e karşı hata yapmamak gerekiyor. İşte Musacchio asist yaptı Lewandowski'ye. Reina'nın işte e, kısa düşen topları falan var. Bütün gollerde hatta Bayern Münih'in değerlendiremediği hatalar da var yani ikinci yarıda falan da çok fazla. Yani yapmaması gereken şeyler ama hani biz bunu bu turu önce, önceden de konuşurken e, Bayern Münih'in çok net ağır favori olduğunu söylemiştik. Yani bu maçların ikisini de beş sıfır beş sıfır da kazanır. Yani ona yakın da bir skor aldı. Yani dört birlik iyi bir skor var. E, Lazio'nun çok pozisyonu yok ama işte Korea'da güzel bir gol attı. Onu da es geçmeyelim. Hani Neuer'e top geldi, o da yedi. E, o açıdan bakarsak. Ama ikinci maçta Bayern Münih çıkıp beş sıfırlık bir skor da olabilir. Yani çok sürpriz olmaz ama Lazio'nun turu çevirme olasılığı yani e, artık kalmadı diye düşünüyorum ben.
Yani Bayern Münih'in turu geçeceğini iddia şirketleri bir yatırırsanız sıfır doksan beş verir yani muhtemelen.
Kili yani onun şey olmaması <laughs> gerekiyor. Yani açmamaları gerekiyor artık o iddiayı.
Aynen öyle. Ee, ikinci günün maçlarına geçelim. Yani çok erken bir e, kırmızı kartla beraber değişen bir maç oldu. Real Madrid son dakikalarda açabildi maçı. Atalanta'da da yani değişik işler vardı. Onları da konuşacağız. Ee, öncelikle yani kırmızı kart e, ya takımı böyle bir ortamda e, çok daha büyük bir sonuç doğuracak olsa bile, gol olacak olsa bile takımı bu kadar erkenden on kişi bırakmak Freuler'e olmadı yani. Ben yani e, takımı bırakmak, takımın on kişi bıraktığın zaman ekstra e, zarar görüyor takımın.
Yani Ya özellikle de e, ilk yarıda maçın başında böyle bir e, duruma sokmak e, hakikaten yani büyük olumsuz etkiler ama hani hakem vermez mi diye mi düşündü?
on yedi miydi?
E, veya ne bileyim yani bunu eleştirenler de var. Kırmızı değil diyenler de var. Saygı duyuyorum. Yani çok e, net de bir yorum yapamayacağım açıkçası. Kırmızı veya kırmızı değil de diyemem. Hakem <laughs> kararına saygı duyuyorum. Ama tabii ki
Ya şöyle diyelim, bizim ligimizde bir büyük takım ev sahibiyken bu fa- bu faulü yapsaydı şey olmazdı, kırmızı görmezdi.
ya kesinlikle öyle olurdu. Ee, değişik bir pozisyon tipi. Ee, yani yapmasa Mendy orada topla buluşan adam, maçın kader adamı oldu o da tabii. Yani atabilir miydi, atamaz mıydı orası da meçhul ama artık hani e, böyle olsaydı şuydu buydu diye değerlendiremeyiz. Hakikaten yani kırmızı kart maçın komple değişti. Yani Atalanta'nın, Gasperini'nin aklındaki farklı bir düzen vardı. Yani şunda hani net aslında hani on kişi kalmasaydı farklı bir maçta olurdu. Bir de üstüne Zapata sakatlandı.
Olurdu.
Yani çok sıkıntı yaşadı Atalanta. Çünkü maçın başlangıcında tam Real Madrid yine iyiydi ama Real Madrid on kişi Atalanta'ya karşı da çok zorlandı. Hakikaten yani Mendy'nin inanılmaz bir golü olmasa bu yani sıfır sıfır da bitebilirdi. Hakikaten Atalanta da puanı da hak etmişti yani mücadelesiyle. Ama işte Real Madrid ismiyle kazandı. Mendy de Marcelo vari bir gol attı. Yani onun da golü hakikaten çok güzeldi. O da artık hani tabii ki artık bir Real Madrid sol beki olduğunun farkına varması gerekiyor yavaş yavaş. Yani artık e, birinci forma onun yani. O yüzden e, oyununu geliştirmesi gerekiyor ama bu maç çok iyi oynadı. Zaten hem kırmızı kart aldırdı hem de gol attı. Daha ne yapsın bir sol bek? E, hakikaten e, önemli bir iş çıkardı bu maç.
Ben maçın e, özelinde ben biraz teknik adamlara geri dönmek istiyorum. Şimdi Gasperini'nin planı e, çok kötü değildi bence. Gayet de e, nasıl söyleyeyim, akıl bali bir insanın e, yapabileceği bir plan. Ama şöyle e, maçtaki Zapata'dan sonra İliçic'in girmesi, İliçic'in bu Papu Gomez kavgasında e, Papu Gomez'in yanında durduğu söylenen bir oyuncu. Zaten oyuna aldı, tekrardan oyundan çıkardı. Hani oyuna aldığınız oyuncu genelde çıkarmazsınız. İliçic'in sahada yürür hali, ben oynamıyorum şeklinde mızmız hali de burayı çok etkiledi. Hani e, İliçic'le ya da Gasperini ile de e, bir şekilde bu sezon sonunda yolların ayrılacağını düşünüyorum ben. E, çünkü e, bir yerde bir teknik direktörün arkasındaysa kulüp, e, oyunculara karşı belli bir yaptırımlar uygulamak zorunda. Papu'yu yolladılar. İliçic'i de yollayabilirler. İliçic normalde e, nasıl söyleyeyim, e, Gasperini'den önce böyle bir oyuncu değildi yani. Kimse kusura bakmasın. Gasperini oyunu, onu tekrardan dünya sahnesine sundu. E, oraya da biraz bir e, nasıl söyleyeyim kötülüğü oldu. E, işe nasıl söyleyeyim, sen e, İliçic'in otuz dakika takımı dokuz kişi oynatmasına ne diyorsun?
Ya şöyle senin dediğin gibi bu sene hakikaten Atalanta için e, çok çalkantılı bir sene olarak geçti. Yani hatta bu Papu Gomez kavgasından önce işte İliçic'in özel hayatında yaşadığı işte bir kız arkadaşı mevzusu vardı. İşte gitti başkasıyla gördü, carttı, curttu falan filan. Yani her şeyi etkiledi. Ee, ondan sonra Gomez olayı zaten e, bomba gibi düştü. İşte Gomez'le yollar ayrıldı ama ya şu Gasperini'nin şanssızlığını da hani konuşmak gerekiyor. Geçen sezonun belki de en iyi isimlerinden ikisiydi yani e, Gomez ve Ilicic. Yani mükemmel bir seviyeye çıkmışlardı. Bu ikisinden de bu sene neredeyse hiç faydalanamadı. E, ve kadro kalitesi de hakikaten yani bu adamlar yerine alınan mükemmel oyuncular da olmayınca, işte bir de Zapata sakatlanınca Muriel bu sezon çok çok da iyi oynuyor yani.
Diallo da gitti.
Ona rağmen de yine bir şekilde hani eksiklik oluyor. Yani Muriel, Zapata var ama işte Gomez gibi bir Freuler olmuyor. İşte Ilicic yerine e, sonradan girenler olmuyor. O yüzden işte Gasperini'nin de çok sıkıntı yaşadığını söyleyebiliriz. Yani tamam taktiksel anlamda çok iyi hoca ama eldeki malzemelerin kalitesi de düşmeye başladı. Yani orada e, Ilicic olayı da tabii onun yani yaptığı yakışmıyor. Özellikle tecrübe anlamında hakikaten çok da tecrübeli futbolcu. Artık yani kariyerinin sonuna doğru yaklaşıyor. Böyle bir maçta Real Madrid'le oynuyorsunuz. Yani takım içinde belki de hani e, sonradan hani en önemli futbolcu konumuna geldiniz maç içinde. Ama hiçbir neredeyse mücadeleden de kaçınması, sonradan oyundan çıkmak zaten e, sonradan oyuna giren bir futbolcu için hakikaten üzücü yani.
Aynen öyle. Mendy'nin de golünü izlemeyenler e, izlesin, önemli, tavsiye edilir diyelim. E, ve bu haftanın son maçına geçelim. Hatta son on altı turunun son eşleşmesine. Borussia Mönchengladbach Manchester City karşısında. Yani oyun bile oynayamadı diyebiliriz Manchester City'den. E, sezon içerisinde iyi performanslar görüyorduk ama ben bu kadar radikal bir önde baskıyı, e, bu kadar çıkarmayıp oraya hapsedeni, sürekli e, on saniye içerisinde, on beş saniye içerisinde topu tekrar kazanan bir City'yi görmemiştim. E, goller Bernardo Silva ve Gabriel Jesus'tan geldi. Yani Cancelo'nun e, orta saha gibi oynadığı bir düzende. Onu da sahte bek olarak kullanıyor. Onu da ben biraz e, istiyorsan teknik olarak konuşayım. Ondan sonra maç içi için sana atayım. Guardiola bu sezon şöyle bir düzen uyguluyor. Geri dörtlüden bir tane oyuncuyu, bu ya Zinchenko oluyor ya Cancelo oluyor genelde. E, bir oyuncuyu Rodri'nin yanına yollayıp iki tane pivot yapıyor. Orta sahada, defansif orta saha diyebileceğimiz oyun kurulumunda en geride olan isimlere. E, Kyle Walker oluyor genelde. Diğer oyuncu da Kyle Walker'ı da stoper gibi kullanıyor. Kyle Walker, Ruben Dias ve bu maç özelinde Laporte vardı. Stones'u kullanıyor. Uzunca bir sürede kullandı. İşte üçlü bir defans, önlerinde ikili bir e, Cancelo Rodri hattı.
Ondan sonra da ileride sürekli yer değişebilen oyunculardan kurulu. İşte İlkay'ı, Bernardo'su. Bu maç özellikle Kevin De Bruyne yoktu mesela. Ona rağmen bu kadar etkileyici bir oyun vardı. Jesus'u, Sterling'i, Mahrez'i işte e, oraları e, kullanmasını biliyor. Golleri de o Cancelo'nun orta saha oynamasından gelen avantajlardan attılar. E, Marco Rose'ye çok büyük bir üstünlük kurdu. Rose de zaten Borussia Dortmund'la anlaştı sezon sonu için. Onda programı tam çektiğimiz gün çekmemiz bitti. İnternet haberi düştü kesinleşmesini. Onu da aktaramadık. Buradan da onun özrünü dileyelim. Rose için de şu an hain falan diyor e, Mönchengladbach'lılar. Oyuncular da e, eskisi kadar nasıl söyleyeyim formda mı e, değil, yoksa organize mi edemiyor takımı, motive mi edemiyor? Bunu da bilemiyorum. E, saha içini bilemediğimiz için. Ama Guardiola'nın elindeki malzemeyle beraber Rose'ye çok büyük bir üstünlük kurduğunu söyleyebiliriz bence.
Ya evet hani e, zaten hani taktiksel anlamda Avrupa'nın en iyi hocalarından biri Guardiola. Yani onu kanıtlamış bir hoca artık. E, Rose da hakikaten yani belli bir seviyeye yavaş yavaş ulaşan bir hoca. Bu sene yaptığı, yaptığı bütün işler aslında takdire şayan. Yani çok zor bir ölüm grubu aslında. Öyle nitelendirilen bir gruptan çıktı. E, neredeyse lider de olabilirdi hakikaten. Yani son maçlardaki performans biraz sallantıda gitmesi. Ama tabii ki eldeki malzemenin çok farklı bir durumu var. Yani bir, ta- bir taraf inanılmaz para harcayan bir taraf. Hakikaten yani e, gözü kapalı şu oyuncuyu bu oyuncuyu istediği paraları alabilen bir taraf. E, diğer taraf
Ama şöyle de bir şey var. Burada da e, ben bir ayrıntı vermek istiyorum. E, böyle e, hani pahalı oyuncular alıyor ama hiçbir zaman böyle yüz elli bayılayım, bir anda iki yüz vereyim, o tip oyuncular değil. elliye, elli, altmışa, yetmişe iki üç tane iyi oyuncu almak ve onları daha düz klasmana çıkarmak üzerine kurulu bir düzeni var genelde. Mesela savunma hattında tarihin en pahalı on transferinden altısı yedisi City'dedir muhtemelen. Ama e, mesela bir Philippe Coutinho transferi Barcelona'nın veya bir e, Neymar transferi gibi bir transfer de yapmıyor. O da e, değişik bir transfer e, bakış açısı. Benim ilgimi çeken şeylerden biri.
ya benim aslında çok e, beğenmediğim bir transfer politikası bu. Manchester United'da yeri geliyor bu tip transferler yapıyor. Onlar da benzer ölçüde işte geçen Avrupa Futbol Platformu'nda da konuştuk. İşte elli altmışı alıyor üç beş tane, onun yerine daha yüksek profilde biraz da maliyetli futbolcular alıp daha net oyuncu seçip işte daha net bir oyun oynayabilir United'da, City'de. Özellikle City'nin savunmaya harcadığı bütçeyle iki farklı e, takım kurulur. Yani e, ama tabii ki yani böyle bir sistem belirliyorlar. Paranın hesabını da soracak da biz değiliz yani. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Bizi ilgilendirmez. Biz sadece sezon sonu bakarız. Ne oldun? İşte nerede ne bitirdin? Ona göre yorum yaparız. Ama şu anlık iyi gidiyorlar. Ligde zaten götürüyorlar.
Sezon sezon son demişken Guardiola için Şampiyonlar Ligi'nde yıllardır yarı finalin ötesine geçemeyen bir Guardiola var. O sezon bu sezon mu?
Valla ben hani şöyle söyleyeyim. Yarı finali görebilirler. Yani bu turdan sonra bir tur daha geçmeleri gerekecek. Yani ama biraz da kura da önemli. Şimdi e, yani Bayern Münih <laughs> çıkabilir. E, bu bir yani ölüm maçı gibi bir şey olur. Erken finale yakın. Şu an hakikaten zirve takımlar. Paris Saint-Germain gibi bir takım çıkabilir. İşte bir yandan da işte kim çıkabilir? Şimdi Şampiyonlar Ligi olunca hani e, kötü takım da yok ama diğerlerine göre mesela örneğin Atalanta Real Madrid'i elerse veya Real Madrid de çıkabilir. Yani daha e, form durumu düşük bir takım da çıkabilir. Ama bakalım yani e, Premier Lig'de zaten mükemmel bir başarısı var. Son dört sezonun üçünde şampiyonluk. E, sonrasında işte bir türlü Şampiyonlar Ligi'nde istenilen yerlere gelemiyorlar ama ya bu sene ben e, tamam gayet iyiler. Mükemmel bir ivmeleri de var ama yine de şampiyon olabileceklerini düşünmüyorum.
Benim favorim ya Bayern ya bu işte. İkisinden birinin olacağını düşünüyorum. Ee, City'de erken eşleşmezse Bayern Münih'le ben bu sezon finali görebileceğini düşünüyorum en azından. Final tek maç. O maç içerisinde sakatlık olur, kırmızı kart olur, erken penaltı olur, onları bilemeyiz. Ama e, Bayern Münih e, City finali ben görmeyi çok istiyorum bu sezon özelinde.
Yani Bayern Münih City şu an en e, üst revaçlı takımlar ama Paris Saint-Germain'i de e, çekmemelerini e, onlar için diliyorum ayrıca. Çekerlerse biraz zorlukla çekerler.
Aynen öyle. E, maçı içinde ekleyeceğim bir şey yoksa yavaştan programı kapatalım.
E, sen dediğin gibi hakikaten öyle oldu. Yani e, çıkartmadılar maçın başından sonuna kadar. Taktiksel anlamda büyük üstünlük kurdular. Turu da e, geçmeye çok yakınlar artık yani. Onları da son on altıda göreceğiz artık. Son sekizde pardon, on altı dedik.
Aynen öyle. Son sekizde.
Avrupa Ligi'nde de farklı olunca iyice karıştı.
Avrupa Ligi'nde de Milan United eşleşti. Ee, o eşleşmeyi de takip edin diyelim.
Final, orada da bir final.
Ee, yavaştan programın sonuna gelelim. Kanalımızda dediğimiz gibi e, başta Hüseyin de bize eşlik etti. Sadece futbol içerikleri yok. F bir yapıyoruz, N B A yapıyoruz. Bu tür içerikleri de takip etmenizi önemli rica ederiz efendim. Bu ve benzeri içeriklerin devamı için beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı da unutmayın diyelim. Ee, ben Deniz Mustafa Yılmaz, Adem Resul Sarı ile beraber Şampiyonlar Platformu'nu sizler için biraz geç olsa da hazırladık. Ee, dilimiz sürçtüyse, sürçülisan ettiysek affola diyelim. Ee, ve programımızın sonuna gelelim. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.